Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Canım Annem videosuyla karşınızdayız. TV8'in sevilen günlük dizisi Canım Annem artık bu hafta sonu sezon finaline çıkacak arkadaşlar. Herkes heyecanla sezon finalini bekliyor. Bakalım neler olacak. Tabii gelecek sezon Eylül ayından kaldığı yerden devam edecek. Herkes Canım Annem dizisini severek ve beğenerek izliyor. Eğer sizler de beğeniyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın.
Teşekkür ederim. Çok güzel ya. İnşallah büyüdüğünde çok başarılı, çok güzel bir oyuncu olursun.
Hoşça kalın.
Ben bunları saklayacağım.
Güzel kuzum benim ya. Nasıl duygusal.
Tam üç tane.
Evet, üç tane. Teşekkür ederim.